Arkadaşlar herkese iyi hafta sonları. Bugün Bilenium kanalı olarak SASA hissesiyle güne başlayacağız. Aynı video içerisinde Emkel hissesini de bir inceleyeceğiz. Şimdi SASA'ya baktığımızda arkadaşlar çizdiğim bu birinci, ikinci, üçüncü çizgi bizim destek ve dirençlerimiz. Bu çok açık ve net olarak artık SASA için belirlenmiş çizgiler. Şimdi dikkat ederseniz bu aradaki kırmızı çizgi üzerinde kaldıkça bir önceki videomda şu üst kırmızı çizgiye direncini zorlayacağını, oraya hedefleyeceğini söylemiştim. Ki nitekim bu yaklaşık kırk sekiz T L'lik, kırk dokuz T L'lik düşüşlerden bakın kırk sekiz T L'lerden kırk bir T L'lere geldikten sonra ortadaki çizginin de altına geldikten sonra eğer buralarda biraz kalıcılık sağlayabilseydi daha da aşağıya gelebilirdi otuz sekiz T L'lere, ama tam tersi buralardan bir tepki alımı geldikten sonra hisse kendisini tekrar bu üst dirence doğru yol aldı. Dikkat edin. Üst direnç kaçtan geçiyor arkadaşlar? Yaklaşık tam üstüne bindirelim. kırk sekiz seksenlerden geçiyor ki hisse de zaten kırk sekiz yetmişleri gördü. Geçen on beş Nisan tarihinde. Şimdi grafiğimiz dört saatlik. Onu önce söyleyeyim. Onu önce vurgulayalım. Şimdi dört saatlik bakıyorum grafiklere şu an SASA'da. Şimdi dört saatlik grafiğe göre arkadaşlar yukarıdan gelen bu mavi, bakın mavi düşeni şu noktada kırmış hisse. Birkaç saatlik, hatta birkaç tane dört saatlik kapanış yapmasına rağmen on beş Nisan tarihinde tekrar Perşembe günü sert bir geri çekilme yaşandı ve sonrasında da hemen hemen dün belli bir seviye korunarak ki o seviye yaklaşık olarak kırk dört yetmiş beşler seviyesi, o seviyenin altına hiç inmedi. Bu seviyede korunarak haftayı kırk dört doksan dört fiyatından kapattı. Şimdi bizim için SASA'da önemli olan ilk unsur şu mavi düşen çizgiyi kırabilmek, düşeni kırabilmek. Düşeni kırdıktan sonra bakın düşeni kırmış, kaç? üç tane, dört tane, dört saat geçirmiş o düşen üzerinde. Fakat tekrar bu kırmızı çizgiden geri gelmiş durumda ki öncelikle maviyi geçmesi, mavi çizgiyi ki mavi çizgiyi geçebilmesi için yaklaşık kırk beş elliler üzerinde bir kapanış yapması lazım dört saatliklerde ilk, ilk dört saat için. Sonrasında ise hedefimiz arkadaşlar kırk sekiz seksenler. kırk sekiz seksenleri hisse kalıcı olarak kırabilirse önünün ben yukarı yönde açık olduğunu düşünüyorum. Aksi takdirde bizi hisse bu yapılar içerisinde gitgellerle uzun bir periyotta oyalayabilir ki keza eğer yine bir düşüş olursa şu şekilde bir hareket, sonra tekrar yine şu şekilde bir hareket, belki sonra bir hareket veya şöyle bir hareket, buradan tekrar, yani işin özeti yataya bağlayabilir. Bu yönden de bu kırılımlara dikkat etmemiz çok önemli. Zaten aşağıdan gelen bu kırmızı trend bizim yükseliş kanal desteğimiz ki o kanal desteği önümüzdeki periyotlar için yaklaşık otuz bir otuz iki T L'lerden geçiyor ki ben hissenin çok o noktalara zaten düşeceğini düşünmüyorum ki keza zaten altta arkadaşlar kırk üç otuzlar, bir altta da otuz sekiz T L'ler bizim için çok önemli destekler. Bunları bir kenara mutlaka yazalım arkadaşlar. Ki dikkat ederseniz yirmi günlük ortalaması ve elli günlük ortalaması da yaklaşık kırk beş T L dolaylarından geçiyor ki bu kapattığı kırk dört doksan dört de bizim için ciddi anlamda önemli. Şimdi günlüklere bakalım. Bakın. Günlüklere baktığımızda da günlüklerdeki durum şu şekilde. Şunu kaldırayım. Evet. Az önce de bahsettim. Bakın daha önceki çizimden gelmiş veriler bunlar. Üst tepeden sekmiş durumda. yirmi günlük ve elli günlük ortalamaların üzerindeyiz. Bence çok önemli. Bu ortalamaları koruduğumuz müddetçe artık bir şekilde daha çizeyim. Kendimizi şu üstteki şu alana şöyle çizeyim. Şu bölgeye atma ihtimalimiz olabilir. Ama atma ihtimalimizin olması için hissenin şu şekilde hareketlerle buraları geçiyor ve şuralarda kalıcı oluyor olması lazım. Bunu dikkat etmemiz önemli. Şimdi hissede bir önemli nokta da şu arkadaşlar. Şu yapı yaklaşık. Bakın çizdiğim şu şunları kaldırayım. Kafamız karışmasın. Hatta hacimleri de kaldırayım. Heh. Şimdi hisse şöyle bir yapı içerisindeki, hatta şunu da şöyle yapabilirim ben. Bakın. Şunu da şöyle yaptım. Kabaca.
Hisse yukarıda bir flama veya yükselen üçgen formasyonu yapıyor. Ama bu formasyon hedefi yine buralara değmek ise olacaksa bizim için önümüzdeki hafta kırk iki elliler ile kırk iki seksenler arasındaki bir bölge önemli destek bölgemiz olacaktır SASA hissesi için. Bunu mutlaka unutmamamız lazım. Bu bölgeler aşağı kırılırsa az önce bahsettiğim o sıralı destekler gündeme gelir. Bu yapıyı kırması için üstten ha, önümüzdeki hafta yaklaşık kırk sekiz yirmiler üzerinde kapanış yapması yeterli. kırk sekiz ve kırk sekiz yirmiler üzerinde yapacağı kapanışlar bu formasyon için kırılma noktası olabilir ama az önce de söyledim, biraz yataya bağlayarak şu şekilde hareketlerle formasyon hedefinin sonuna doğru da gidebilir. O da bir ihtimal dahilinde. SASA polyester hissesi için arkadaşlar. Şimdi M A C D indikatörüne bakalım. Şunu kapatayım stratejiyi. Evet. Şimdi M A C D indikatörüne baktığımızda arkadaşlar günlük grafiklerde şimdi tepeden elli beş elli dört T L'lerden düşen günlük M A C D indikatörü ortalamalarda dikkat ederseniz şu seviyeleri hiç kırmamış aşağı. Bu hissenin bakın bu çok güzel bir örnek. Şu yapıyı hiç aşağı kırmamış. Bu bana hissenin zaten e, pozitif bir uyumsuzluk olduğunun göstergesi. Bakın fiyatlar aşağı giderken M A C D aşağı gidiyor fakat buradaki bu toparlanma benim için ciddi anlamda önemli ve değerli hissede ve muhtemelen, muhtemelen ki şu noktalara değecek olursa hisse, az önce de bahsettiğim kırk iki elliler seviyelerine, M A C D artık buradan sonra günlüklerde bana şu noktaya geldikten sonra tekrar bir yukarı yönelme ve bu ortalamaların da pozitiflere çıkmasıyla ben hissede hızlı bir hareketlenme olacağını düşünüyorum. Ama aksi takdirde yukarı kırmazsa, az önce belirttiğim gibi yatayda yaklaşık Mayıs ortasına kadar, bakın aşağıda on sekiz Mayıs gösteriyor bu hareketin son noktası. on sekiz Mayıs'a kadar bir yatayda hareket sürdürürse M A C D indikatörü de bakın bence yavaş yavaş şu noktalara gelerek sönümlenme sağlayarak şuralardan bir dönüş sağlayacaktır. Bu hareketleri görmek ve bu kırılımın yaşanmasını tespit etmek bence hissede yukarı yönlü hareketlerin de başlangıcını oluşturur. Aksi takdirde buradan tekrar aşağı bir kırılım yaşanırsa zaten M A C D indikatörünün de yukarı seviyelere gitmeyeceğini görmemiz bizim için e, o noktadan aşağı yönlü bir kırılım olduğunun da göstergesi olur arkadaşlar. Arkadaşlar bilenium kanalı olarak SASA hissesini analiz ettik, yorumladık. Umarım bir şeyler anlatabilmişizdir. Herkese iyi haftalar.